Evet, iyi akşamlar.
Oo, Nuri abi.
Zorlamayın.
Biz bu röportaj bitene kadar buradayız.
Tamam, tamam o zaman. Hoş geldiniz diyelim yargı ekibi. Altın Kelebek Gecesi'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz muhtemelen?
Barış geri gelir misiniz?
Siz alacaksınızdır diye tahmin ediyoruz.
Hadi bakalım diyorum.
Çünkü yargı dağıtmaya devam edecek bu gecede. Ama öyle olmaz. Öyle olmaz. Bizimkiler de var.
Aa, o pardon.
Ya ben aşırı heyecanlıyım. Ya geçen sene e, çok güzel ödüller aldık ama galiba Altın Kelebek ödül törenlerinin ayrı bir heyecanı oldu. Ben çok heyecanlıyım. Bütün ekiple beraber geldiğimiz için de çok mutluyum.
Siz neler söyleyeceksiniz Kaan Bey?
Aynı şekilde katılıyorum. Ben de ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Burada bir bütün ekip olarak buradayız. Mutluyuz, keyifliyiz. Keyfini çıkartıyoruz. Ee, yani burada bu keyifli olmayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Gerisi artık seyircinin, oy verenlerin takdiri. Ee, bu gece mutluyuz. Teşekkür ederim.
Konuşulmuş herhalde.